Merhaba arkadaşlar. Bakın. Kedim. Kedi aldım. İşte en çok bununla oynuyor. Ya size göstereyim. Bakın. Bakın. Böyle yapıyorum. Bakın. Bum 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 bum. Hop. Hoppala. Şunu al. Al. <laughs> Al. Bakın. Koştu bakın. Gördünüz mü? Buraya, aa, buraya sürekli gidiyor. Böyle bir büyük yer var. Oraya niye gitmiyor? Ben de soruyorum. Şunu istiyorsun ha? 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 Gel buraya. Buraya gel. <laughs> Buraya gel. <laughs> Hayır. Bakın. Buna. Bunu ver buraya. Gel buraya. Buraya gel. Gördüğünüzü bilmiyorum yani. Onion, onion, onion. <laughs> Sırada burada. Oh, ey. Ötekisi. No front. <laughs> Yani arkadaşlar. On and on, on and on, on and on. Bir bakabilir. Böyle. Kedi. İsmi Daisy. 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 Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu kediye Meow. Lan miyav miyav mother tracker. Bu kediye hangi adı koyardınız? Sence siz ne koyardınız? Ben bilmiyorum. Ama belki siz de. Ey. Miau. Miau miau. Miau miau. Miau miau. Miau miau. <laughs> İşte. Miau. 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 Evet arkadaşlar. Yani sence siz, ben de bilmiyorum yani. Yani bunun da artık hiç oynamıyor. Bakın atıyorum oraya. Enteresan değil. Bak şunu alıyorum bir. Yapıyorum. Alıyor direkt. Koş aşağı.